Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte çok muhteşem bir video çekiyorum arkadaşlar. Bir okul yaptım ve bu okulu yakacağım, TNT patlatacağım, lav dökeceğim, su dökeceğim arkadaşlar. Her şeyi yapacağım bu eve arkadaşlar. Ev diyorum pardon, okul arkadaşlar. Su bile dökeceğim yani arkadaşlar. Şimdi okulun içini bir gezdireyim size. Okulun içini gezdirdikten sonra neden bunu yaptığımı söyleyeceğim arkadaşlar. Hatta şimdiden söyleyeyim, çok basit. Okulların açılmasını istemiyorum arkadaşlar ve okullar açılmak üzere. Şimdi arkadaşlar böyle bir alanımız var. Şurası için özür dilerim. Yemekhaneye inmek için burayı yapmak zorunda kaldım. Şöyle geçelim. Burada 1B sınıfı var arkadaşlar. Şurada da 1A. Böyle arkadaşlar. Bu aşağıda da yemekhane var. Şöyle yemekhane var. Ondan sonra 2A sınıfı var. Sonra 2B var. Ondan sonra üst kat var. 4B var. 3A var. Tek tek içeriği göstermeyeyim. Direkt bu şekilde göstereyim. Hatta göstereyim. 3B var. Burası da çok kötü oldu ha. Bir de 4A var. Öyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu eve lav dökeceğiz, su dökeceğiz, yakacağız ve TNT patlatacağız arkadaşlar. Her şeyi yapacağız bu eve. Yani daha doğrusu okula, pardon arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız? Şimdi bir dakika. Şu şekilde şunları şöyle koyalım arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Hatta şöyle bir şey de yapalım. Şunları da şöyle koyalım. Lav kovasını alalım. Bir de su kovası alalım. En son arkadaşlar okulun halini göreceğiz arkadaşlar. Hazır mıyız arkadaşlar? Şimdi şöyle <clears throat> ateş yakmakla başlayalım. Sonra TNT patlatacağız. Şeye de lav dökeceğim yemekhaneye. Hazır mıyız arkadaşlar? Üst kata full böyle şey yapacağım. Ateş yakacağım. Hazır mıyız arkadaşlar? Hazır mıyız? Büyük an geldi. 3, 2, 1. Başladı. Hadi bakalım, yansın her yer. TNT ile patlatalım. Buralarda da TNT patlatalım.
Lan! Yemekhane. Dök abi, buraya da lav dök. Abi uçsana. Ha tamam, şöyle su da dökelim arkadaşlar. Daha da çok dökelim arkadaşlar. Arkadaşlar okul gitti ya. Okul diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Arkadaşlar okul diye bir şey kalmadı. Abi fena yaktım yalnız. Lav da dökeyim, dur lav da dökeyim şuraya. Abi tam bu kadar yeter, şimdi izleyelim şöyle. Abi. Şuraları yakalım. Ya abi zıplasana ya. Neden uçmuyor bu? Her neyse şöyle izleyelim arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar fena gitti ya. Fena gitti. Niye uçamıyor bu ya? Yok abi. İndirelim mi? Yalnız arkadaşlar okul fena gitti ya. Çok fena gitti hem de. Abi okul diye bir şey kalmadı, yemin ediyorum. Gitti yani arkadaşlar. Her yer gitti.
Arkadaşlar yalnız okul fena halde gitti. Su bile döktüm ya. Buraları da obsidyen haline getiriyoruz ha. Bak buraları lav koyunca buralar şey oluyor bak, obsidyen oluyor. Okul fena yandı yalnız ha. Şunu da yakalım. Abi çok fena gitti yalnız ha. Neyse arkadaşlar, bayağı fena yaktık. Arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu paylaşmayı da unutmayın. Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Umarım diğer videolarımı sabırsızlıkla bekliyorsunuzdur. Görüşürüz.